Oh. Evet. Burası da böyle çökmüş. Burası da böyle. Birazcık şimdi daha düzgün çekebilirim. Burası Fatmaların evi. Ağır hasar vermişler ama önde hiçbir şey gözükmüyor gibi. Bak arkası da arkası da doğru. Belediyenin arkası o. Burası. Ha, şimdi Samandağ zamanı diyor bizim. Ya. Burayı çekelim. Samandağ zamanı. Al sana Samandağ zamanı. Al sana Samandağ zamanı. Al. Belediyeye doğru geliyoruz. Burası belediyenin yanındaki binalar. Okula bir şey olmamış Allah'tan da. Ama polis karakolu yerle bir. Evet, Samandağ lanet olası Samandağ'ın lanet olası belediyesi. Gerçi Samandağ'ın ne suçu var? Samandağ'ın bir şey yok ki insanlarda. Sorun insanlarda.